Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Konya Doğanhisar Uncular Köyü. Buraya yapmış olduğumuz yeni melezleme sistemi. Bu da Hasan. Buranın sorumlusu Hasan. Bu da Hasan'ın atı. Daha önce samanımız vardı. Samanı bıraktık. Süt para etmediğinden dolayı on üç on dört tane samanımız vardı. Samanı bıraktık. Ve melezleme sistemine döndük. Rahmi abinin sistemi. Rahmi Konkur abimize de buradan selamlar. Orası buzağların yeri. Burayı yeni yaptık. Ee, yaklaşık bu ahırın maliyeti bize dört yüz bin liraya geldi. Kendimiz yaptık her şeyini. Hayvanların altını hesap edememişiz. Altı böyle çamurlandı. Abi bu alan bütün akıntı buraya geldiği için burası çamurlandı. Şu an içlerinde dana yok. Dana salmadık. Birkaç tanesini şu an için tohumlama yaptırdık. Sunni tohumlama. Ama şu anda bir dana arayışındayız. Kızgınlıklarını yakalayamıyoruz hayvanların. Ve boş geçtiği için dana almak zorunda kaldık biraz da. Hayvanlar er geçirdiğimiz gün bize zarar olmaya başladı. Nasip olursa yarın bir angus danaya bakacağız. Bunlar da erkek mallarımız. Burası besihane. Besiye çektiğimiz mallar burada duruyor. Artık bunları e, vakti geldiği zaman tohumlama yaptığımız yaptıktan sonra göreceğiz performanslarına, çıkan buzağları. Danalarımız ekseri siyah. Yerli karalardan. Bakalım ne çıkacak artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Ebu Bekir Doğan. Herkesin hayırlı işler diliyoruz buradan.